Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle Escape Simulator atölyelerle birlikteyiz. Yanımda Selçuk var. Merhabalar Selçuk.
Merhabalar.
Evet gençler, her cuma sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz. Puzzle oyunlarımızla ama cuma günleri Escape Simulator ayırıyoruz. Atölyeden devam ediyoruz. Şimdi biz You Only Twice Spice'la The Elevator Escape'i denedik. Videosunu da çekmeye çalıştık. İkisi de bok gibi oyunlardı, atölyelerde bitiremedik bile. Collab de aynı şekilde Elevator Escape'in ve Noir'in yapımcısının yaptığı bir oyun olduğu için Collab'i de oynamayacağız. Şimdi Scientist serisi var. 3 oyundan oluşuyor. Devilish Diorama var. 2 oyundan oluşuyor. Bir de Color Wheel var. Devilish Diorama ile mi başlayalım? Devilish Diorama'yı yapalım.
Zaten.
Devilish Diorama 2'yi yapalım. Color Wheel'ı yapalım. Bugün de sonlandırırız biz. Devilish Diorama 1 ile başlıyoruz bu bölüme gençler. Bildiğiniz üzere biz bunları hafta sonları çekiyoruz. Size her hafta cuma günleri bir bölüm olacak şekilde yayınlıyoruz. Onun da kusuruna bakmayın ama böylelikle bizim şeyimiz rahatlıyor. Ne bileyim, her gün video çek, her gün doldur takvimim. Şimdi 3 ay boyunca hiçbir zaman cumayı düşünmeden devam edeceğim. Yaza da projelerimiz olduğu için. Omnis Obelix, bak şu oyun da güzel. Aa, bir dakika lan. The Collab başka birinin oyunuymuş. Tamam. Şu bu adamın oyunuymuş. Bu hoşumuza giderse oynarız. Start tuşu buymuş. Okey. Bak şu an şeydeyiz. Şundayız kanka biz.
Hı hı.
Sola gidebiliyoruz. Sağ yok galiba. Aynen, sola gidebiliyoruz. Şu an sağ da var. Ne yazıyor yukarıda? Check Quantum Core, check Zram, ok. Aa, şey ettim, bak bak kanka gel. Bak burada shelf var. Bunu çektim.
Hı.
Kapı açılabilir oldu. Kapıyı açtık bak.
Hı, güzel yapmış adam ha bunu. Bence.
Evet, shelf nerede? Ha bak, shelf de burada. Şuraya koy, geçmiş. Okey, cool. Butterfly Room'u buldum. Butterfly Room'u şu an taktım. Ve burası açıldı da neyse, burayı önce bir bitirelim. Burada ne varmış? Clubs diyor. Bu poker harfi. Heart diyor tersten. I don't...
Bu da şey kağıt şeyi. Bu sinek
Okay. Snakes'e ne dememiz gerekiyor?
bir anlamı var mı acaba? Ama İngilizcesi ne bunun? Clubs mı? Clubs. Clubs. Bird. Bir yerde kağıt mı var acaba?
Bu new message'den acaba kopya mı çekiyoruz?
Aa bak oda gelmiş ha. Sen mi ekledin odayı?
Evet, ben ekledim. Aa. Şey buldum.
Bak açıyorum.
Kutunun içinden iki tane şey buldum. Bir tanesi Diamond yazan şu şey. Bir tane de çek çek. Bu çekçeğin yerini ben biliyorum. Burası.
Haydi.
Ha bak buraya koyacağız galiba Kaan. Buraya konuyor. Heart Diamond'ı koydum.
Aa, Heart'le Shape de gerideydi galiba. Şey buldum. Star Desert Dog Pool şey. Bak ha, o odaya girdin. Anam. Odayı da döndürebiliyorum.
Şunu
Bir daha döndüreyim mi?
döndürünce yani.
Bilmem ki ne oluyor. Anlamadım ben de.
Ha dur şuraya not koymuşum.
Aa, bak bak bak. Döndürünce
Diyor ki not var diyor ki bir person içindeyse diyor dönüş olursa diyor.
Hı hı, o okudum onu.
Hepsi dışarı tamam.
Bak şurada lever geldi. Lever'ı döndürdük ya. Lever'ı çekebildik. Aa, yeni mesaj gelmiş. Okuyalım mı?
Oku istiyorsan.
Bunu döndürürüz de şurada ne yazıyor? True, true yazıyor. Beyaz true'yla. Bir daha döndürüyorum. 19086.
Burada lazer açıktı demin. Lazer niye kapandı?
Şu bak şuradaki şeye bastım. Bana bir tane daha kutu verdi. Bu kutuyu da şey yapabiliyorum. Şu kelebek odasını alıp yerine koyabiliyorum. Evet. Daha bir şey yapamıyorsak şey yapabilirim. Bir diğer odaya bakabiliriz. Tamam, öyle yapıyorum. Bir oda da, kelebek odasını çıkarıp şey taktım oraya kanka. Bu odayı taktım. Burada da buton var.
Maça geldi. Abi bunu küçültebiliyor muyuz acaba?
Aa, bir dakika. O şuradan şuradan bak bak. Bir dakika, niye olmadı?
Abi dur başım döndü ya. Eski haline getirsene buton vardı şurada.
Çalışmıyor da şuradan almamız gerekmiyor muydu onu? Ben geçen olmadı.
Ha içinden küçük olarak alacaksın değil mi?
Planım o. Aldım, tamam. Nereye takıyorduk bunu?
Tamam onu da tak. Şurası mıydı lan?
Yok tamam, pardon pardon. Kelebek odasını çıkardım ya. Kelebek odasındaydı.
Tamam, bunu da taktım.
Şu ikisini alacağız ama bunun esprisi ne acaba?
Desert Dog Pool. Bir dakika. Çöl, köpek, pool, havuz, stink, kokuşmuş, star.
Ha tamam, söyle bir daha.
Yıldız,
Tamam.
çöl, desert,
Desert, bir dakika sırayla.
köpek,
Dessert yok. Dessert hangisi?
kum olabilir mi? Desert. Tatlı mı acaba desert?
Tatlıdır. Dessert'tür. Tamam.
Desert yazıyor ama neyse. Dog, köpek.
Tamam.
Pool.
Tamam.
Stink. Kilit olmaz. Stink yani.
Stink neymiş ya?
Kokuşmuş demek de normalde.
Stink. Tamam, işaretledim onu.
Stink'i nasıl işaretledin?
Kokuşmuş şu değil mi?
Tamam. Gerisi nasıl bulacağız? True yazıyor. Bir de 19086 yazıyor. Bir dakika. Aa, şey olmasın. 19086. Hiçbir bok da olmadı.
Knit olmasın ya, örgü. Tamam, örgüymüş.
Örgü ne bir dakika anlamadım.
Al çıktı. Şu örgüymüş. Knit.
Nereden anladın onu ya?
Şurada var ya, şu alttaki.
Yok yok, yani Kinitz olduğunu nereden anladın?
Knit örgü demek. Tamam, bir tek şey kaldı.
Bunu da takamıyorum. Çok güzel. Çünkü ters bu.
Odaya koyup çevirip o içinden alacağız galiba Kaan. Odaya koyup çevireceğiz.
Bir dakika. Şu odaya yerleştirmeye çalışıyorum da. Yeah, bir dakika. Boşa bıraksam bu odayı döndürdüğümde bakta kaldı. Pardon. Yok, bunun başka bir olayı vardı. Neyse dursun bu. Şimdi 1986'yı yazdım buraya. Olmadı. 98061 98061 9 8 6 98061.
Bak şunun yanında soru işareti var ya.
Oraya ben de dokunamadım daha. Ah, oldu.
Kelebeğin bir odasını daha aldım. Çık buradan kanka. Ya da dur. Yok bu gitmiyormuş. Kelebeği yerinden aldım. İkinci kelebeği taktım.
Bu kelebek odasıyla şunun yeri değişiyor mu Kaan? Öyle ters çeviriyor olmayalım.
Ha? Yok yok bak şey ettim.
Şu o.
Bak bak burası ters ya bunun ayna tarafı ya. Kalbi böyle taktım.
Hmm. Güzel. Bir sinek kaldı.
Bir dakika.
Aa, diğer taraftan mı bakacağız? Ha, yo.
Abi şu ne kadar tipsiz bir tablo ya. Şuna baksana kanka. God.
Aa, tersi. Tamam.
Anlamadım.
Tersi tersi.
Köpeğin tersi ne ya?
Yok, ben şimdi sana söyleyeceğim.
God.
Rat, fare.
Tamam. Aa, God var. Tamam.
God var. Kötü koku Sneaks.
Tamam.
Loop var.
Loop mu? Loop tamam.
Bir de Deserts'in tersi ne onu bilemedim.
Baş ağrısıymış.
Tamam.
Buraya takamıyorum. Bir dakika çıkar. Çık kanka. Anahtarı aldım. Yes. What?
Şeye koyup büyüğünü alacağız galiba. Odaya anahtar haline.
Yok oraya taktım, burası açıldı. Oo, motherfucker kanka.
Adam ne güzel yapmış ya. Bir deminkine bak.
Şeyde de vardı bu. İllüzyonlu bir oyun vardı, hatırlıyor musun? Biz piyon olarak oynuyorduk.
Hatırlıyorum hatırlıyorum.
Aa, yeni mesajım gelmiş. Ses çok iyi ya. Ne gelmiş? Hiç önemli bir şey de değilmiş yani. Allah Allah. Biz burayı niye açtık?
Pencereyi bu tarafa verdik Kaan. Gel.
Aa!
False true oldu. Şimdi ne yapacağız?
False true olmadı ki, bir true yazıyor.
Yok, ters çevirince false yazıyordu da o yüzden.
Var mı? Ben onu da... Aa, lazeri buldum. Lazeri aldım. Lazeri burada bir yere mi takacağım?
I don't know.
Şu duvarın şifresi olmasın Kaan 9861.
Açtı orayı, onu kullandım. Şu tur bunu bilmiyorum.
Bunu panodaki ters çevirince 16 gibi olmasın o yüzden.
Yok o 16 ya da 98'i şu.
Şu, hayır şeyi diyorum, şuraya diyorum Kaan.
Ahan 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 ahan.
Ha 15 bu. Çevireceğiz o zaman bunu sırayla. Çevir bir daha odayı.
Sen gel dışarı, midem bulanacak yoksa.
4. Tamam çıktım. Çıktım.
Abi bir buna bak. Bir de siz kaydı görmediniz tabi ama bir önceki Lanoir olsun, bu olsun.
Oda verdi Kaan.
Ne verdi?
Oda verdi. Ah.
Ateşler.
Deminki oyun çok kötüydü ya.
Mesaj geldi bir tane daha. Şu şeyi çıkarıyorum. Yeni gelen odayı taktım. What?
Inception.
Ha, kapı açıldı.
<laughs>
Abi şu oda oyunun güzelliğine bakar mısın? Bir iki önceki neydi abi? Yani izlediğiniz için teşekkürler. Umarım Devilish Diorama 2'de de sizleri bekliyoruz. Beğendiyseniz at da beğencik tuşuna bizim yeşile bastığımız gibi siz de basarsanız hoşumuza gider. Abone olup bizi de destekleyebilirsiniz. Bizim herhangi bir gelirimiz yok ama bizim için moral motivasyon konusunda bize çok yardımcı olur. Teşekkür ederiz. Sonraki bölümde sizi bekliyoruz. Cuma günü görüşürüz. Bay bay.